Ne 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 ne. Hmm, bakalım burada ne oyuncak varmış. Ege? E, Oo Reis Bey ne yapıyorsunuz ya falan. Bak şimdi.
Hmm.
Hadi bize oyununu anlat bakalım. Oyunu nasıl oynuyorsun?
Hemen anlatayım.
Evet hadi oyununu anlat.
Bakın şimdi.
Hayır.
Ay.
Buradaki oyununla...
Aa, oradaki oyunum pardon.
Aynen buradaki ikisini de anlat. Ya oyun açılmadı bende.
Açıldı.
Ya, şey yap, oyunu aç bakayım. Bak. Bu, bunu da elimizden düşürmeyelim. Hadi bakalım. E Ege. O nasıl bir oyunmuş bana anlat bakalım.
Hı.
Ne harfi mi buluyorsun onda?
Evet, burada beş tane harf var.
Bak.
Bunlardan
Adam yaz bakayım oraya şimdi.
kelime oluşturuyoruz.
Adam yaz. Heh. Adam. Ee, başka hangisi olacak?
Mama.
Ne?
Mama.
Mama mı? Mama. Ve bak. Buraya basınca yok ya, bir dakika. Dur bir dakika. Hayır.
Dam.
<laughs> Aynen. Dam. Bak. Madam.
Madam.
Aynen madam da oluyormuş. Tamam madam da yap bakalım oraya.
Madam başka.
Aynen. Tam başka yok mu? Yo, var. Bak şuraya mesela. Ee, aynen.
Ada.
Ada var. Bir de dama.
Dama.
Ve a
Ama. Ama.
ama. Evet Ege. Ve oyunumuz böyleydi.
Bitti.
Evet Ege, nasıldı?
Evet.
Güzel miydi sence?
Çok güzel, ben çok eğlendim.
Evet tamam. Şimdi
Açıklamada linkini bırakıyorum.
ay, oyun ismini de bize ver.
Wow.
Ney? Wow.
Hayır. Words of Wonders.
<laughs> Wow mu?
Words of, Words of Wonders.
Tamamdır. Tamamdır. Görüşürüz.